Hocam sizin bu Çin aşısıyla ilgili Türkiye'nin tutumunu demin anlattınız da bu o zaman insanın kafasına şöyle bir soru işareti oluşturuyor. İşte 3. faz çalışması yapılmadı. Özellikle 60 yaşın üzerindekiler için etkisi nasıl bilinmiyor. Yani o zaman hükümet Türkiye'de halkı ölüme mi sürüklüyor? Söylemlerinizden bu sonuç çıkabiliyor.
Valla şöyle, sonunda ölürler mi ölmezler mi onu uygulamadan bilemeyiz. Ama ölüme sürüklemiş olduğunu, yani Mart'ın 2020 Mart'ından bugüne kadar halkı ölüme sürükledi. Bu Covid-19'la ilgili aldığı bütün kararlar, yapılmaması gereken her şeyi yaptı, yapması gereken hiçbir şeyi yapmadı. Binlerce insanın ölümüne sebep oldu. Hani gelecekte sürükleyecek mi merak etmek yerine ben size söyleyeyim, bugüne kadarki ölümlerin en büyük sorumlusu hükümettir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Çünkü siz sürveyans yapmazsanız, siz efendime söyleyeyim bireysel risk yönetimi yapmazsanız, siz toplumda riskli bireyleri test yapıp toplumdan tecrit etmezseniz, siz yüz binlerce, milyonlarca öğrenciyi 2 gün üst üste üçer saatten kapalı alanlarda imtihan yaparsanız, siz Ayasofya'yı siyasete açacağım diye Ankara'dan binlerce otobüs dolusu insanı İstanbul'a getirip enfekte edip sonra otobüse koyup tekrar Ankara'ya götürüp yolda hastalığı %100 bulaştıracak önlemleri alıp ondan sonra Ankara'da vakaları patlatırsanız, siz vakaları açıklamazsanız, siz ölümleri açıklamazsanız, siz bu insanların ölümünden sorumlu olursunuz ve olmuşlardır. Onun için bu aşıyla öldürecekleriyle acaba bugüne kadar öldürdüklerini teraziye koyarsak hangisi daha ağır basacak, bunu zaman gösterecek.